Pabbler, yurt dışına seyahat eden yolcuların valizindeki boş alanları kiralayan ve bu boş alanlara e-ticaret sitelerinin ilgili ülkeye gidecek olan ürünüyle eşleştiren bir platform.
Bildiğin kurye.
Evet, bir çeşit kuryelik.
Bugüne kadar en fazla parayı sizden kim kazandı? Ne kadara taşıdı ürünü?
Bizde şu ana kadar en çok 832 dolar Türkiye-Amerika arasında kazandı bir yolcumuz. Tek yönde bunu kazandı.
832 dolar. Allah bereket versin.
Evet. Çift yön kiralamış olsaydı o zaman 1700 dolar civarında kazanabilecek.
Ben giderken gelirken valizinizi alıyorum, götürüyorum, teslim ediyorum. 2-3 gün orada kalıyorum, tatilimi yapıyorum bedavaya.
Aynen öyle.
Ben hemen indiriyorum bunu telefona. Beni kurye olarak kullanabilirsiniz, izin veriyorum.
Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Işınla beni Pabbler diyoruz o zaman.
Evet. <laughs>
Değerli Startup izleyenler, hepinize merhabalar. Bugün bizi yurt dışına gönderecek olan, üstelik bedava bir startup'ın kurucusu Ceren Süngü var karşımızda. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne haber, iyi misin?
İyiyim Allah, siz nasılsınız?
Ben çok heyecanlandım.
Teşekkür ederim.
Yani uçak bileti yok dedin, bedava seni yurt dışına göndereceğim dedin. Çok heyecanlandım. Bunun için bir an önce konuşalım. İlk önce seni tanıyalım. Nerelisin, kaç yaşındasın?
Şöyle, ben 40 yaşına basmış <laughs> genç bir profesyonelim aslında. 12 sene kurumsal firmalarda çalıştım daha önce. Sonra 2019 yılında kurumsal firmadan ayrılıp kendi şirketim olan Pabbler'ı kurdum.
Pabbler'ı nasıl kurdun? Nasıl bir ortaya çıktı? Ne zaman bu fikir ortaya çıktı? Onu bir anlatır mısın?
Ben daha önce Vedat Milor'un seçtiği yemekleri bulan bir uygulama yaparak çıktım.
Harika. Vedat abi çok severim.
İTÜ Çekirdek'te onun adına yarışmalara katıldım. Sağ olsun bana çok büyük emeği oldu. Ve kurumsaldan ayrılıp da kendi girişimimi kurma kısmında bu uygulamayı yurt dışına nasıl açarım diye düşünüp San Francisco'da 500 Startups'ın kadın girişimcilere yönelik bir yatırım paneli vardı. Orada ilk 20 kadın arasına girdim ve bir sunum yaptım. Fakat fark ettim ki işi büyütebilme şansım çok yok. Başka ne yapabilirim diye düşünmeye başladım. Bu katıldığım yarışmada yatırımcı kadınlardan bir tanesi bana bir şey verdi. Dedi ki Guy Kawasaki diye bir adam var. Bu Apple'ın 5 adamından bir tanesi, Steve Jobs'ın sağ koluydu.
7 cüceler gibi.
<laughs> Onun dedi bir tane sunumu var.
<laughs> Ondan beşi.
Buna mutlaka git, seni çok geliştirecek. Bana o davetiyeyi verdi. Ben tabii protokol gibi bir yerde oturur buldum kendimi. Fakat kendimi tutamadım. Guy Kawasaki'yi sahnede izlerken kendimi sahneye attım.
İnanmıyorum sana ya.
<laughs> Evet, gerçekten o girişimci ruh böyle bir şeymiş zaten. Çünkü ben ne yapacağım? Hani bu adamı bir şekilde yakalamam lazım şeyi.
Tamam, girişimci ruhu var da sahneye girme bari. Sahneye niye atlıyorsun? <laughs>
Çünkü bir daha adamı yakalayamazdım. Başka <laughs> şansım yoktu. Dolayısıyla yakaladım ve dedim ki ya bana dedim bir dakikada söyle dünya nereye gidiyor? Bunu yapabiliyorsan daha disruptive innovation dedikleri, yani yıkıcı bir pazara girmeye çalış. İşte Uber'ler, Airbnb'ler gibi paylaşım ekonomisinden bir pay almaya çalış.
Bu benim kafama kazındı ve işte bir hafta sonra Amerika'dan dönüyorum. İşte annemin arkadaşlarının göz kremleri, makyaj malzemeleri, yok işte arkadaşlarımın bebeklerine eşyalar falan. Valizimin yarısı arkadaşlarımın eşyalarıyla doldu. Ben 14 saat San Francisco İstanbul arasında dedim ki ya ben bu ürünlerden bir tanesinden böyle bir 20-30 dolar kazansam uçak biletim bedavaya gelirdi. İşte başladı orada iş modeli <laughs> çalışmaya. 14 saat Pabbler'ın iş fikri nasıl olurdu, nasıl yapılırdı? Bütün bunların kurgusu başladı. Fikir böyle doğdu.
Sahneye çıktın, hayatın değişti. Kawasaki amcanın söylediği sözler ışığı yaktı ve Pabbler'ı kurmaya karar verdim.
Evet. Resmen öyle oldu. Evet, resmen öyle.
Pabbler'ı kurma fikri ortaya çıktı. Bir yatırım için para lazım. Paran var mıydı? O parayı nasıl buldun? Ne kadar yatırdın?
Pabbler'ın en güzel yanı, Pabbler kendi kendine para kazanan bir platform oldu. Biz de bir Excel'le denedik önce pazarda hakikaten böyle bir ihtiyaç var mı? Yani benim ihtiyacım da evet ama gerçekten yolcular başkasının ürününü taşır mı? Bir de bu başkasının ürününün içinde uyuşturucu ya da yasa dışı bir malzeme olmayacağını garantisi nasıl verilecek? Biz bütün bunları çok detaylı çalıştık. İşte <laughs> değil mi?
Bir anda Silivri'de bulmayalım kendimizi.
Bayağı bayağı korkunç şeyler gibi düşünüyor insanlar ama çok haklısınız.
Tabii canım.
Ben hızlı bir şekilde hadi onu da yaparız, bunu da yaparız yapmadım. Önce bir pazar araştırması yaptım. Excel'lerle hakikaten bu ürün gider mi, bunu taşır mısın diye sorgulamalar yaptım. Ürünleri ilk önce kendim götürdüm. Nelerde ne kadar zorluklar yaşıyorum onu bulmaya çalıştım. Para kısmı bizim için çok kolay oldu çözmesi. Çünkü dediğim gibi satışı yaptığımız anda lojistikte özellikle hani ürünü götürmek isteyen müşteri bize zaten tutarı veriyor. Biz yolcuların taşıma bedelini kendimizde saklı tutuyoruz. Yolcu ürünü teslim ettikten sonra yolcuya ürünün taşıma bedelini veriyoruz. Pabbler yurt dışına seyahat eden yolcuların valizindeki boş alanları kiralayan ve bu boş alanlara e-ticaret sitelerinin ilgili ülkeye gidecek olan ürünüyle eşleştiren bir platform. Sistem tamamen gümrük mevzuatına uygun bir şekilde algoritmanın otomatik eşleşme yapmasıyla çalışıyor. Bunu uluslararası pazarda yapıyoruz ve yolcuların kazançlarını da olabildiği kadarıyla yüksek tutmaya çalışıyoruz ki az önce dediğiniz gibi sadece seyahati değil bazen konaklamaları bile bedavaya gelebiliyor. Örneğin Amerika-Türkiye arasında ya da Türkiye'den yurt dışına giderken işte bir değil iki valizini bile kiralayan yolcularımız olabiliyor.
Bugüne kadar kaç tane paket teslim ettiniz ve ne kadar doğaya faydalı oldunuz? Karbon ayak izini ne kadar ortadan kaldırdınız?
Biz şu anda, bu çok güzel bir soru, teşekkür ederim. Biz şu anda yaklaşık 10.000 üzerinde paket teslim ettik bu arada. Hani küçük küçük ürünler de dahil olmakla beraber. Bizim şu anda görüştüğümüz küçük bir havayolu şirketinin bir charter uçağının %25 kadarını Avrupa İstanbul arasında azalttığımızı biliyoruz. Her bir yapılan, tabii ki Amerika yolculuklarımız da var ama daha optimize hesaplayabilmek için bir uçak kargonun %25'ini şu anda azaltmış vaziyetteyiz. Hedefimiz toplamda Amerika ve Avrupa üzerinde giden her uçak kargonun en az %25'ini indirebilmek.
Çok büyük bir rakam.
Çok büyük bir rakamdan bahsediyoruz, evet.
İki tane sorum var. Birincisi, sadece Türkiye'den yurt dışına mı gidiyor, yurt dışından Türkiye'ye geliyor mu?
İkincisi sistem nasıl işliyor? Yani ben size geliyorum, sizden mi paketi teslim alıyorum? Siz mi getiriyorsunuz? İçinde ne var ne yok onu nereden bileceğim? Nasıl işliyor sistem?
Şöyle, bizim sistemimiz sipariş veren tarafta tamamen klasik bir lojistik firma gibi çalışıyor. Yani bildiğimiz büyük firmalardan DHL, UPS nasıl bir e-ticaret sitesiyle entegre olup sisteme siparişleri çekiyorsa biz de aynı şekilde sistemi e-ticaret sitelerinden entegre olarak siparişleri çekiyoruz. Siparişi çektiğimiz kanalla bizim mobil uygulamamızdan ya da web sitemizden sisteme kayıt olan yolcularımızı algoritmamız arka tarafta gümrük mevzuatına uygun bir şekilde eşleştiriyor. Yolculardan bizim tek beklediğimiz web sitemize veya mobil uygulamamıza gelerek hangi tarihte, hangi ülkeye gidecekler, valizlerinde kaç kilo boş alanları var bunu belirtmeleri. Bunu belirttikten sonra ürün zaten otomatik eşleşmeyi yaptığında yolcuya dönüyor, diyor ki bak Amazon'dan ya da işte e-ticaret sitesi hangisi ise hepsi buradadan, Trendyol'dan bu tür ürünleri gösteriyor yolcuya. Diyor ki bu ürünler işte Türkiye'den Almanya'ya gidecek ya da Amerika'dan Türkiye'ye gelecek, hangi ülkeler arasıysa bu ülkeye giderken bu ürünü taşımak ister misin? Yolcu onay verdiği zaman ürünün bedeli kadar olan bir tutarı güvenlik amacıyla biz kredi kartından yolcunun çekiyoruz. Ürünleri kendisine gönderiyoruz. Gelen koli e-ticaret sitesinin deposundan çıktığı için ürünün içinde yasal olmayan ya da orijinal olmayan çantalar vesaireler, bu tür bir ürünün çıkma durumu olmuyor. Dolayısıyla koliyi açıyor yolcumuz, ürünlerin resmini çekiyor, kontrol ediyor bizim ona gönderdiğimiz bu ürünler sana gelecek dediğimiz ürünlerle aynı ürünler mi? Alıyor valizinin içerisine koyuyor. Diyelim Türkiye'de geldiğinde MNG kargoya teslim ediyor ve anında 3 gün içerisinde hem taşıma bedeli kendisine ödeniyor hem de kredi kartından çekmiş olduğumuz tutar kendisine iade edilmiş oluyor.
Ben buradan yurt dışına götürebiliyor muyum?
Tabii ki en çok onu yapıyoruz zaten. Türkiye'den yurt dışına, özellikle Avrupa Birliği, Azerbaycan gibi ülkelere çok sık çalışıyoruz. Türkiye'den diyelim Almanya'ya götürdüğünüz ürünü orada da DHL'e teslim ediyorsunuz.
Almanya'dan birisi buradan atıyorum bir ürün aldı. Bir laptop aldı diyelim. Ben eşleşiyorum sistemde.
Evet.
O laptop bana geliyor. Siz kredi kartından onun parasını çekiyorsunuz.
Doğru.
Ben alıyorum onu götürüyorum. Teslim ediyorum. Kimi teslim ediyorum yurt dışında?
Yurt dışında DHL'in herhangi bir noktasına götürdüğünüzde zaten ürünün üzerinde barkod oluyor. Siz o barkodu gösteriyorsunuz. DHL okuyor, ürünü teslim alıyor ve siz ayrılmış oluyorsunuz. Biz artık o geri kalan ürünün son tüketiciye, yani sipariş veren kişiye gitme kısmını DHL'in barkodundan takip ediyoruz.
Ben Almanya'da DHL mi arayacağım?
Genelde havaalanlarında gidişlerin bir üst katında DHL oluyor. Özellikle Almanya'da çok sık buluyoruz.
Şunu söylemek istiyorum. Hani oraya gittiğimde ben tatil için gidiyorsam atıyorum sizin ürününüzü göndermek için vakit kaybı yapacak mıyım?
Şöyle oluyor, genelde diyelim ki havaalanında o kargo şirketinin yeri yok. Yolcularımız giderken ürünleri kendi otellerine en yakın olan o kargo şirketine bırakmayı tercih edebiliyorlar. Bunu şu ana kadar test ettik. Bizim için yaklaşık 2, maksimum 2,5 saat gibi bir kayıptan söz ediyoruz. Çok az bir süre oluyor. Bir de hani şuradaki şuraya git bırak yapmıyoruz. Sizin evinize en yakın MNG, sizin otelinize en yakın DHL ya da işte Almanya'da yaşıyorsanız evinize en yakın UPS kargo hangisi ise o kargo şirketine bırakmanız yeterli oluyor. Ne siz kimin ürününü taşıdığınızı biliyorsunuz, ne de alan kişi ürünü sizin taşıdığınızı biliyor. Dolayısıyla ben Ahmet'le buluşayım da Ahmet'e ürününü vereyim gibi bir şey bizde kesinlikle yok.
Ama ben ne taşıdığımı biliyorum.
Siz ne taşıdığınızı biliyorsunuz ama kimin ürünleri olduğunu bilmiyorsunuz.
Ben bu ürünü Almanya'ya götürürsem ortalama ne kadar bir parayı ne zaman hesabıma yatıyor?
Ürünü siz teslim almayı onay verdiğiniz anda kredi kartınızdan çekiyoruz tutarı. Zaten genelde 2 gün içerisinde yolculuklar yapılmış oluyor. Dolayısıyla 2 gün gibi bir süre o kredi kartınızdan tutar çekilmiş oluyor. Ürünün son tüketiciye varmasıyla beraber de size nakit olarak parayı, taşıma bedelinizi nakit olarak bankanıza havale yoluyla gönderiyoruz.
Ortalama ne kadar bir kazanç elde ediyorum?
Değişiyor. Kaç ürün taşıdınız, hangi tip ürünler taşıdınız, ürünün değeri ne kadar. Çünkü bizim algoritmamız normal bir lojistik firmadan farklı olarak ürünün fiyat hassasiyetini de içeriye entegre ederek size bir taşıma bedeli çıkarıyor. Yani şöyle diyelim ki 10 dolarlık bir parfümle 1000 dolarlık bir iPhone aynı ağırlıkta, aynı ebatta olabilir ama biri 1000 dolar, biri 10 dolarsa ben yolcuma dönüp de ya ikisini de 10 dolara taşır mısın demem. Ne diyorum ben? Arka tarafta bir algoritma çalışıyor. Diyor ki bu 1000 dolarlık ürün üzerinden sen 50, 70, 100 dolar kazanabilirsin. Dolayısıyla ürünün fiyat hassasiyeti de eklenerek yolcunun kazanç bedeli belirleniyor. Ne kadar kazanabilir? Şu anda Avrupa Birliği'ne 250-300 dolar civarında bir tam valiz verdiği zaman yolcumuz Türkiye'den Avrupa Birliği'ne giderken rahatlıkla kazanabiliyor.
Bugüne kadar en fazla parayı sizden kim kazandı? Ne kadara taşıdı ürünü?
Bizde şu ana kadar en çok 832 dolar Türkiye-Amerika arasında kazandı bir yolcumuz. Tek yönde bunu kazandı.
832 dolar.
Evet.
Allah bereket versin. Çok iyi. Bilet ne kadar ki zaten Amerika şu anda? 500-600 dolar yanılmıyorsam.
O civarlardaydı. Bunu yaptığımız dönemde 500 dolar civarındaydı uçak bileti.
One way sadece bir...
Tek yön, evet. Çift yön kiralamış olsaydı o zaman o dönemde yaklaşık olarak 1700 dolar civarında kazanabilecekti.
Ben... Çok güzel.
Hem giderken hem dönerken kiralanabiliyor valizler.
Ben giderken gelirken bunu kiralıyorum. Valizinizi alıyorum, götürüyorum, teslim ediyorum.
2-3 gün orada kalıyorum, tatilimi yapıyorum bedavaya.
Aynen öyle.
Ben hemen indiriyorum bunu telefona. Bu uygulamayı hemen indiriyorum.
Çok memnun oluruz. <laughs>
Beni kurye olarak kullanabilirsiniz, izin veriyorum.
Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Peki bugüne kadar kaç kişi böyle sizden faydalandı, tatilini bedavaya getirdi diyeyim?
<laughs> Şöyle 15.000 yolcumuz var. Bunların içerisinde 3.000'i aktif olarak bunu sürekli olarak yapıyor ve bir yolcu bir yıl, bir ay içerisinde 3 veya 4 defa bile gidebiliyor. Bu ay bir yere gideyim, orada kalayım gibi değil. İthalat, ihracat gibi biz Avrupa içerisinde de ürünleri birbiri arasında gönderebiliyoruz. İngiltere'den İtalya'ya giden ürünümüz oldu. Ya da İspanya'dan İtalya'ya giden ürünümüz oldu. Dolayısıyla Türkiye'nin içinde hiç olmadığı siparişleri bile teslim edebilme şansımız oluyor.
En çok hangi ülkeye ürün götürülüyor?
Almanya, Hollanda şu anda en çok yaptığımız ülkeler. İngiltere Brexit öncesinde bizim en yıldız pazarlarımızdan bir tanesiydi. Türkiye'den çok fazla sipariş gidiyor İngiltere'ye. Ama hani Brexit'le birlikte biz de birazcık yavaşlattık durumu. Şu anda Amerika, Avrupa Birliği, Azerbaycan gibi ülkelere ürünleri gönderebiliyoruz.
Hedefin, hayalin nedir?
Yani bizim için en büyük hayal tabii ki havayolu şirketlerinin %25'inin karbon salınımını azaltabilmek en büyük hayalimiz. Ama onun dışında 5 sene içerisinde yıllık 100 milyon dolar ciro yapan ve bunu karlı bir şekilde yapan şirketler arasında olabilmek istiyoruz. Fark yaratabilmek istiyoruz. Bir kere de hani bu Uber'in, Airbnb'nin yurt dışında yaptığı bu değişikliği bir Türk girişimci olarak biz yapıp biz buradan başlatıp yurt dışına büyütelim istiyoruz. Türkiye'den doğan %100 Türk mühendislerinin yazmış olduğu bir yazılım olarak yurt dışına büyük bir açılım yapabilmek istiyoruz.
Işınla beni Pabbler diyoruz o zaman.
Evet. <laughs>
Sevgili Let's Startup izleyenleri, bir güzel girişimi daha sonlandırdık. Haftaya yeni girişimde görüşmek üzere.